Merhaba arkadaşlar. Şimdi TÜİK web sitesinden istatistiklere nasıl ulaşacağımızı göreceğiz. Şimdi burada istatistikler sekmemiz var. Bu sekme içerisine üzerine geldiğiniz zaman altında direkt otomatikman açılan bir menü görüyorsunuz. Burada altta tarım simgesine tıklıyoruz. Evet. Tarım simgesine tıkladıktan sonra bakın burada tarımla ilgili çeşitli seçeneklerin olduğu bir sayfaya geliyoruz. Şimdi bizim burada etkileşimli olarak yani canlı canlı seçim yapıp önümüzde verileri görebilmemiz için daha etkin kullanabileceğimiz kısım veri tabanı kısmı. Bu veri tabanına direkt tıklıyoruz arkadaşlar. Diğer taraflarda listeler halinde indirebilmeniz mümkün ama seçim yapmanıza müsaade etmeyebiliyor o bölgede. Evet, veri tabanları kısmında tarımsal alet ve makine istatistiklerine giriş yapabiliyoruz buradan. Buna tıkladığımız zaman önümüze sorgulama sayfası gelecek arkadaşlar. Evet, internetimizin tabi hızına bağlı olarak TÜİK web sitesinin yüklenme hızı da değişebiliyor. Tabi yüklü miktarda hem veri bağlantısı içerdiği için hem de yeni güncellenen biraz daha yüksek miktarda bilgi içeren bir site olduğu için bazen bağlantınız yavaşladığı zaman bu şekilde yavaş bir yükleme gerçekleşebilir arkadaşlar. Lütfen sabırla bekleyiniz. Evet, gelen sayfada bakın tarımsal alet ve makine istatistikleri direktman buradan da seçimi değiştirmek mümkün ama bunu değiştirmiyoruz. Tarımsal alet ve makine istatistiklerini sorgulayabileceğimiz sayfamız ortaya çıktı. Şimdi buradan öncelikle traktör sayısını belirlemek adına traktör sayısı kısmına tıklayalım. Burada ilk etapta önümüze gelen kırılım bölgesinde madde kodunu işaretleyerek tamamı tıklayacağız arkadaşlar. Ve evet, burada karşımıza traktör listesi geldi. Şimdi burada daha önce belirttiğimiz gibi güç gruplarını bilmemize ihtiyaç var. O nedenle tek akslı traktörlerimiz de bu güç grupları içerisinde büyük sapmalara neden olduğu için tek akslı traktörleri ve paletli traktörler güç grubu belirtilmediği için kapsam dışında bırakaraktan öncelikle hepsini seçip Kolaylıkla kapsam dışında bırakabilmeniz için göstergeleri ekle diyoruz. Şimdi göstergeleri ekle dediğinizde hepsi birden geldi. Burada paletli iptal ediyoruz. Tek akslı traktörleri iptal ediyoruz. Kalan traktörleri iptal etmiyoruz arkadaşlar. 3 tane kalem iptal ettik. Diğer bütün güç gruplarına ait traktör verilerini, iki akslı traktör verilerini tutuyoruz ve ileriye basıyoruz arkadaşlar. Şimdi ileriye bastığımızda sonraki aşamada bize yılı soruyor. 2019 için geçerli bizim yapacağımız işlem. Dilerseniz daha sonra denemek isterseniz 2018, 2017'yi de seçip mesela değişimi de görebilirsiniz verilerdeki. Ama 2019 bizim için yeterli. İleriye basıyoruz. Şimdi önümüze gelen ekranda düzey kısmı var. Düzeyi buradan üst taraftan aşağı bakan oka bastığımızda ülke düzeyinde, il düzeyinde ve ilçe düzeyinde görebildiğimizi buradan anlayabiliyoruz. Ortadaki il düzeyini seçiyoruz ödevimizin kapsamında ve il düzeyini seçtikten sonra burada illeri görüyorsunuz arkadaşlar. Burada herhangi bir arkadaşımıza ait olmayan mesela en sondaki Zonguldak ilini seçelim. Ve diyelim ki Zonguldak ili size ait. Bunun raporunu oluştur diyeceksiniz. Karşınıza gelen tabloda arkadaşlar bakın burada farklı güç gruplarına ait traktör sayıları ortaya çıkmış oluyor. Şimdi bu traktör sayılarını bu şekilde nasıl alacağız? Buradan hemen kenarda XLS ve CVS simgeleri var. XLS'ye tıklıyoruz ki Excel formatında bu sayıları indirebilelim arkadaşlar. Excel formatında sayılar karşımıza geliyor. Masaüstü diyebiliriz mesela. Burada evet, bir pivot belgemiz zaten varmış. Gerekirse pivot ismini değiştirebiliriz. Pivot 1 diyelim. Kaydedelim. Evet, kaydettikten sonra özellikle Chrome'da ve diğer tarayıcılarda da böyle olsa gerek artık. Kenarda zaten otomatikman indirilen dosyamızı görebiliyoruz. Üstüne tıkladığımızda dosyamız açılacaktır. Açılan dosyamızda arkadaşlar burada <clears throat> gördüğünüz üzere traktör sayıları mevcut. <clears throat> Şimdi nasıl anlatmıştık ödevimizde? Traktör sayıları güç gruplarını hesaplarken güç dağılımını da hesaplayacağımız için <clears throat> pardon arkadaşlar. Buradaki güç gruplarının ortalamalarını alıyoruz. Özellikle ilk 5 tane güç grubunun ortalamalarını alıyoruz. Kabaca yaklaşık bir hesap yapabilmek için. Sonda böyle bir ortalama alma şansımız yok. O yüzden minimum 70 beygir değerini kabul ediyoruz diye ödevinizde anlatmıştık. Şimdi bunların ortalamalarını nasıl alıyorduk? 1 artı 10 bölü 2 mesela ilk güç grubumuzun ortalaması. Yani bu güç grubunu biz 5,5 beygirlik güç grubu olarak kabul etmiş olacağız ortalamada. Peki.
Burada toplam hesap etmek istediğiniz zaman pratik bir bilgi, onu da verelim. Şuradan bütün rakamları tuttuğunuzda toplam sayıyı alt tarafta sağ tarafa yakın bir bölgede burada görebiliyorsunuz. Bakın 3630 traktör varmış Zonguldak'ta toplamda şeklinde. Diğer güç gruplarına dağılımında bu şekilde tek tek ayrı ayrı alabiliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi pivot dosyamızı kapatalım. Diğer sorgulamamızda da bakalım. Buradan düzeye direkt geri dönüş yapabilmek de mümkün. İl düzeyi geçerli. Bunu tekrar geri dediğimiz zaman yılı seçimine geçiyoruz. Tekrar geri diyelim. Traktör seçimine geldik. Şimdi burada işaretlemeleri kaldıralım. Ve hatta burada seçilen göstergeleri de tümden kaldırmamızda fayda var. Ya da tekrar başa alarak tekrar bu işlemi de yapabilirsiniz. Bunun için yenile demeniz dahi yeterli olabilir. Yenile dediğiniz zaman tekrar seçimleriniz temizlenmiş olacak. Biçer döver sayılarına geçeceksiniz. Biçer döver sayıları gene kırılımı buradan otomatikman seçip tamama tıklayıp yine burada bakın farklı yaş gruplarında biçer döver listeleri gelecek. Burada yine hepsi diyeceğiz. Göstergeleri aşağıdan ekle diyeceğiz ve ekledikten sonra orta bölüme ileri tuşuna tıklayıp yıl seçimine geçeceğiz. Burada da yine 2019'u seçip ileri diyoruz arkadaşlar. Tekrar il düzeyini seçmemiz gerekiyor. Gelelim. Zonguldak ilimizi seçelim tekrar mesela. Örnek ilimiz. Burada rapor oluştur dediğimiz zaman biçer döver sayısı çıkıyor. Zonguldak ilimizde sadece bir tane biçer döver varmış. Yine bunu XLS'den indirip aynı şekilde traktörlerde olduğu gibi toplamını alabilirsiniz ki biçer döverlerde sadece arkadaşlar toplamını alacağımız için işlem daha kolay. Evet, şimdi tekrar göstergeler kısmına gelip yenile diyelim. Sayfayı yenileyelim. Tekrar bütün seçimlerimiz gitti. Diğer alet ve makinelere geliyoruz arkadaşlar. Yine burada kırılımı otomatikman seçip tamam deyip buradan seçim bölgesine, makine seçim bölgesine gelebilirsiniz. Şimdi sizden elemenizi istediğim bazı kalemler vardı. Bunları ödevde belirtmiştim. Bunu her şekilde yapabilirsiniz arkadaşlar. Buradan tek tek seçerek mesela ileri diyebilirsiniz veya tek tek seçmeyip hepsini seçip göstergeleri ekle dedikten sonra buradan elemeniz gereken grupları, mesela bu kara saban, hayvan pullu, bunların çünkü traktörle alakası yok. Ondan sonra kalan, bakın traktör pullu dediğine göre bu kalacak. İşte başka neler var? Toprak frezesi, merdane, disk tırmık, ot tırmık. Hayvanla çekilen hububat ekim makinesi mesela. Bu da listede belirtmiştik kalemler arasında. Bunun gibi eleme işlemlerini gerçekleştireceksiniz arkadaşlar. Mesela döven, bunu eledik. Daha sonra ne yapıyoruz? Hepsini ben şimdi burada elemiyorum arkadaşlar. Daha hızlı bir şekilde size göstermek için. İleri tuşuna basıyoruz.
Yine yılımızı seçiyoruz. İleri tuşuna basıyoruz. Düzeyimizi seçiyoruz il düzeyi olarak. Yine Zonguldak'ı seçelim. Tabii siz kendi ilinizi seçeceksiniz. Tekrar bunu belirteyim. Şaşırtmayalım kimseyi. Rapor oluştur diyoruz. Ve bakın burada tüm alet ve makine sayıları çıkıyor. Yine bunu toplam olarak alacağımız için de XLS'ye basın buradan. Bastıktan sonra yine pivot 2 olarak otomatikman zaten isimlendirdi bu defa. Kaydet diyelim. Bilgisayarımızda veya telefonumuzda yapabiliyorsak telefonumuzda, ama daha zor olur diye tahmin ediyorum. Şimdi açtık. Açtıktan sonra buradan yine kolayca toplamını hesaplamak için tüm rakamları tutup kenarda hemen burada toplamı görüyoruz. 35.239 çıktı mesela burada. Bunu hemen not ediyoruz kenara arkadaşlar. Ve buna göre işlemlerimizi yapıyoruz. Tabii burada dediğim gibi detaylı eleme yapmadım. Sizin orada ödevinizde belirtilen elemelere göre lütfen gerekli kalemleri siz çıkartın bu listenin içerisinden. Baştan göstergeleri özellikle seçerken burada 2 sayfalık çıkmış. Bunların hepsini Excel'e aktarmıştır zaten sistem arkadaşlar. Evet. Tarım alet ve makineleri, traktörler ve biçer döverlerin verilerini indirme şeklimiz böyle gerçekleştiriliyor arkadaşlar. Yine alan bilgisini de farklı bir linkten almanız gerektiğini söylemiştim. Şimdi o linki aslında kullanımı çok kolay. O linki açtığınız zaman her ilin harita üzerinde görüldüğünü, üzerine geldiğinizde de rakamların özellikle tarım alanlarının otomatikman ortaya çıktığını göreceksiniz. İlinizin üzerine gelip rakamınızı seçtiğiniz zaman onu kenarda bir kağıda not edebilmeniz veya bilgisayarınızda ayrı bir dosyaya not edebilmeniz mümkün olacak arkadaşlar. Şimdilik istatistik verileri indirmek bu kadar. Eğer tarım alanlarıyla ilgili de problem yaşarsanız muhakkak bana belirtin lütfen. Ben bunun videosunu da gerekirse size çekip göndereceğim arkadaşlar. Başarılar diliyorum. Hepinizin başarılı olacağına inanarak bunu söylüyorum. Çünkü ödeviniz çok da zor değil. Gözünüzde sakın büyütmeyin. Kolaylıkla tamamlayacağınıza eminim arkadaşlar. Sağlıklı günler diliyorum. Lütfen kendinize dikkat edin. Zira salgın çok yaygın şu anda. Lütfen sağlığınıza dikkat edin. Yaş dinlemiyor. Kendinizi muhakkak koruyun arkadaşlar. Görüşmek üzere diyorum. Tekrar başarılar diliyorum. Hoşça kalın arkadaşlar.